Şimdi öncelikli olarak biraz geçmişi hatırlatmak isterim. Sevgili Deniz Başkan bu mahallenin çocuğu. Biz epey zamanlar burada ilçe başkanı yaparken aslında Şahintepe'nin tapu probleminin, mülkiyet probleminin çözülmesiyle ilgili uzunca süre beraber çalıştık. Hatırlar mısınız şu Güneş Taksi'nin olduğu meydanda o zaman Gürsel Tekin bizim genel başkan yardımcımızdı. Beraber bir toplantı yaptık. Tapuları veriyoruz diye bir bakan geldi buraya. Hatırlayın. O bakan gözünüzün içine baka baka yalan konuştu. Sonra bu iktidarın mağduru olduğunu kendisi de söyledi o bakan. Tapular verdiler. Her tapuda belediyeyi ortak ettiler. Yine herkes bilir ki tapularda, tapuların arkasında alonj gibi isimler, çeki alonj gibi isimler ne zaman yazılır biliyor musunuz? Miras olduğunda yazılır. Ve o tapuların arkasına ek koyarak, böyle bir uzantı koyarak her tapuda belediye, belediyenin şirketi ve belediyeye yakın iş adamları ortak olmuştu. O zaman söylemiştik yalan konuşuyorlar diye ve o zaman davalar açmıştık. Deniz Başkan avukatlığını yaptığı davalar açıldı ve dediler ki seçimlerde CHP oyun bozuyor. Evet, oyun bozmak istedik doğru ama onların Ali Cengiz oyununu bozmak istedik o zaman. Biz bugünleri o günlerden gördük. Dolayısıyla bunu hatırlatmayı sadece bir tarih hatırlatması değil, vicdani bir sorumluluk olarak da sizlere söylemek istiyorum değerli Şahintepe'liler. Bir başka nokta şu. Elbette bu meseleye siyaset gözüyle bakmayalım. Şöyle, bu meseleye oy devşirmek gözüyle bakmayalım. Ama bilelim ki bu meselenin kendisi tam da göbeğinden siyasi bir meseledir. Tam da göbeğinden siyasi bir meseledir. Onu özellikle söylemek istiyorum. Dolayısıyla Kanal İstanbul muhabbeti yapılırken buradaki bazı arkadaşlar da ne güzel olacak, deniz manzaralı evlerimiz olacak dediklerinde biz demiştik ki evet burada bir boğaz manzarası olabilir. Ama o boğaz manzaralı evlerde sizler olmayacaksınız. Plan bu değil. Bunu o zaman söylemiştim. Şunu bilelim. Bir iyi niyet yok burada. Bir kötü niyet organizasyonuyla karşı karşıyayız. Bunu bilmeden dolayısıyla Kanal İstanbul'a karşı mücadele etmek gerekliliğini ortaya koymadan ve dolayısıyla Kanal İstanbul'u bizlere dayatan bu iktidara karşı mücadele etme gerekliliğini ortaya koymadan Şahintepe tapu mücadelesinde başarılı olamayız değerli arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Bunu çok net bilmeliyiz. Ekmeğimize de, aşımıza da ve evlerimize de göz koyanlar onlardır. Bunu bilelim. Bu artık ortaya çıkmıştır. Bunu bilelim. Şimdi bir başka nokta şu. Birkaç teknik konuyu Sayın Başkanım da belirtti. Ben hatırlatıyorum. Bakın buradaki insanları 12 kilometre, 15 kilometre öteye göndermenin hiçbir siyasi tarafı yok. Bunun adı yeni bir sulu kule yaratmaktır.
Bak bunun adı çok net sulu kule yaratmaktır. Ve buradan sizlere söz olsun ki sizin aranızda yetişmiş siyaseten, sizin aranızda çıkmış bir milletvekili olarak söylüyorum ki biz daha ölmedik. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Biz daha ölmedik. Dolayısıyla hep beraber mücadele edeceğiz. Ve şunu söylüyorum. Şimdi bakın. Önce bir plan yaptılar. Şahintepe uygulama planı değil mi? Sonra Yenişehir uygulama planı. Şahintepe uygulama planına göre tapuları tescile gönderdikleri zaman aslında Yenişehir planları yapılıyordu. Bunun neresinde iyi niyet var? O planlar yapılırken tapu tescilleri oldu. Sizin buradaki paylarınızı o planın olduğu yere attılar. Emsali sizin yüksek olan alanlarınıza TOKİ'yi gönderdiler ve kamuyu burada pay sahibi yaptılar. TOKİ'nin yerleri daha düşük emsalliydi.
Evet.
Yani TOKİ'yi zengin ettiler, sizi yoksul ettiler. Şimdi Sayın Başkanım daha iyi bilir. %45 donatı alanı alırsa, ilk başta burada bir kamu projesi varsa nereden alması gerekir? Kamunun alanından alması gerekir. Peki kimden almışlar şimdi? Şahintepe'li'den almışlar. Almışlar ve sizi göndermişler. Sizi Arnavutköy'e göndermişler. Peki gidecek misiniz? Hayır. Biz gitmeyeceğiz. Bakın çok net, kimseye, kimsenin evinde burada bir iyi niyet yok. Yani o kadar art niyetli bir tutum var ki oradan TOKİ'yi al, emsalini yükselt, vatandaş aşağı gönder, emsalini düşür. İki tane hisseyi üst üste geçir. Ya oradan kanalın geçeceğini, daha doğrusu kanal planı olacağını onlar zaten biliyor. Bir şey daha söyleyeyim. Kanala göre plan yapıyorlar ya, Sayın Başkanım söyledi. Aslında bir Kanal İstanbul değil, Talan İstanbul Deniz Başkan. Ben diyorum ki sanaldır o artık. Yapılamaz o kanal. Çok net. Yaptırmayacağız. Zaten iktidarlarında ömrü yetmeyecek. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Zaten iktidarlarında ömrü yetmeyecek. Şimdi bakın, sizi buradan gönderenler, bir soru önergesi sordum. 20 Haziran 2020'de cevap verdi bakan. Tam 791 dönüm o zaman yabancılara yer satmışlar. Bak.
Evet.
Yabancılara yer satmışlar. Buraları yabancılara satacaksın. Buranın ev sahibini buradan göndereceksin. Öyle yağma var mı? Öyle yağma var mı değerli arkadaşlar? Öyle yağma yok. Dolayısıyla bakın. Evet, ortada bir durum var. Buralara karşı sizin evlerinizi elinizden almak isteyenler var. Bunu net bir şekilde göreceğiz. Ama çözümsüz değiliz. Bakın, çözümsüz değiliz. Burada Deniz Başkan var. Bu mahallenin çocuğu. Biz buralarda büyüdük. Seyit Başkan var. Parti meclis üyesi HDP'nin. Yine bu mahallenin önde gelenlerinden birisi. Hep beraber biz buradayız. Bir sürü insan, bir sürü dernek başkanı. Ben size bir şey daha önermek isterim. Bakın bu salonda hep erkekler var, evlerin sahipleri. Ama ben gençken hatırlıyorum. Burada tankerlerin arkasında su taşıyanlar kadınlardı.
Evet.
Değil mi?
Tankerlerin arkasında su taşıyan kadınları gördük. Şimdi bu mücadeleye kadınları katmadan, gerçek mülk sahiplerinin kadınlar olduğunu görmeden başaramayız. Buradan bir daha, bir daha sürekli toplantılar yapacağız. Hepinizden rica ediyorum. Bir daha bir toplantı yaptığımızda ki artık sürekli burada olacağız bu iş çözümüne kadar. Kadınlarla hep birlikte olalım değerli arkadaşlar. Bunu da sizlerden istiyorum. Şimdi ben sözü çok uzatmayacağım. Evet. Hiç merak etmeyin. Sıcak ortamları beraber yaşatacağız. Sıcak yuvalarınızda beraber yaşayacaksınız. İki tane işimiz var. Bir, hukuk mücadelesi. İki, kamuoyu yaratma mücadelesi. Kamuoyu yaratmanın bir tarafı basınla ilgili gündeme getirmek, diğer tarafı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuyu gündeme getirmek. Ve biz burada 3 tane milletvekili varız ama bu meseleye çıkacak, sahip çıkacak çok sayıda milletvekili var. Bunu bilmenizi isterim. Dolayısıyla ben son söz olarak şunu söylemek isterim sizlere. Ben daha önce burada ilçe başkanıyken şunu söylemiştim. Yoksulun tapusunu zengine meze ettirmeyeceğiz demiştim. Buradan bir kez daha söylüyorum. Yoksulun tapusunu zengine meze ettirmeyeceğiz. Yoksulun tapusunu bir avuç yabancıya meze ettirmeyeceğiz. Bu mücadele dönenin kaşı kırılsın. Hepinize ben inanıyorum. Ben Şahintepe'ye inanıyorum. Şahintepe'de daha önce kazandı. Hatırlayın son evlerde ne oldu? Ne oldu son evlerde? Evet. Ne oldu? Yaptıklarını yapamadılar. Orada denediler, yapamadılar. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bizimle beraber. Bakın Şahintepe uygulama planlarına da dava açtılar. Şimdi Yenişehir uygulama planları içinde yine araştırma yapıyorlar dava açmak için. Dolayısıyla şöyle bir kuvvetimiz de var. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımız bizimle Sayın Ekrem İmamoğlu, hem buradaki birçok siyasi parti bizimle, hep beraberiz, bir aradayız. Son söz, yoksulun tapusu zengine meze olmayacak değerli arkadaşlar. Bunu bilin.